Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Tek Tür Saldırılar serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seri iki farklı şekilde çekmeyi düşünüyorum. Hem köy binası 9'da hem de köy binası 10'da çekeceğim. İlk olarak sihirbazla başlamayı düşündüm. Şimdi biraz saldırıya bakarsak gördüğünüz gibi orduda 60 tane sihirbaz, 3 tane şifa büyüsü, 2 tane öfke büyüsü var. Bu orduyu pek tavsiye etmiyorum çünkü çok maliyetli oluyor. Hani %50 %60 hemen hemen bütün köyleri alıyorsunuz ama ordu gördüğünüz üzere çok maliyetli oluyor. Direkt isterseniz saldırıya bakalım bir. İlk önce etraftaki birimleri temizledim. Birer tane büyücüyle. Hatta bir de hızlandıralım. Çünkü yayılmasını istemedim büyücülerin. Hepsini toplu bir şekilde sonradan iki farklı kolda vereceğim. Gördüğünüz gibi şifa büyüsü kullandım. Diğer tarafa da bir şifa atacağım şimdi. Sihirbazlar oraları aldı. İçeriye girdi. Birer öfke iki kanattan. Amacım merkeze sokmak. Merkeze de bir şifa büyüsü attıktan sonra gördüğünüz üzere bütün ganimeti topladılar. Hemen hemen. Bir depo kaldı aşağıda. Onu da alacaklar büyük ihtimal. Evet, gördüğünüz gibi sihirbazlar ölmüyor. Çok güçlü saldırı güçleri var ama yani gördüğünüz üzere çok maliyet, hani ordu maliyeti karşılamadı. Bunu bir de köy binası 9'da çekmeyi düşünüyorum. Sihirbaz 5'lerle. Hem de bir büyü eksik. Oradaki farkı da görün istiyorum ama bu orduyu pek tavsiye etmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.